Peki, neden son işinizden ayrıldınız? Bu zor bir soru. Neredeyse eminim, bir sonraki mülakatınızda bu soru karşınıza çıkacak. Bu videoda size bazı senaryolar ve nasıl cevaplar verebileceğinize dair örnekler vereceğim. O zaman başlayalım. Peki, neden son işinizden ayrıldınız? Diyelim ki ilk örnek olarak siz işten ayrıldınız. İşten çıkarılmadınız, kendi isteğinizle ayrıldınız. Yapmak istemeyeceğiniz şey, asla eski patronunuzu veya eski şirketinizi kötülemek olmalı. Çünkü bunu yaptığınız anda hem kin tutuyormuşsunuz gibi görünürsünüz, hem de başkaları hakkında kötü konuşuyormuşsunuz gibi bir izlenim bırakırsınız. İşveren olarak, acaba bu kişi buradan ayrılırken de benim hakkımda böyle mi konuşacak diye düşünebilirim. Bu yüzden bunu yapmayın. Ayrıca, çok kişisel veya duygusal şeyler paylaşmayın. Örneğin, kendime değer verilmiyormuş gibi hissediyorum veya yeterince para kazanamıyorum gibi şeyler söylemeyin. Çünkü yine işveren olarak, acaba bu kişi buraya geldiğinde de böyle mi düşünecek diye endişelenirim. Diyelim ki o ortamdan ayrıldınız ve işi bıraktınız. İşte söyleyebileceğiniz bir şey. Neden son işinizden ayrıldınız? Şöyle diyebilirsiniz. ABC şirketinde geçirdiğim 3 yıl boyunca çok keyif aldım ve şirketi X noktasından Y noktasına taşıdık. Bu süre zarfında çok şey öğrendim ve harika insanlarla tanıştım. Ancak artık daha fazlasını yapmaya hazır olduğumu hissediyorum ve daha fazla büyümek için yeni bir pozisyon arıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde açıklıyorsunuz. Kimseyi kötülemiyorsunuz. Sadece kişisel bir tercih olduğunu, büyümek ve daha fazlasını yapmak istediğinizi söylüyorsunuz. İşveren olarak, tamam, bu kişi daha büyük bir platform arıyor diye düşünürüm. Bu normaldir. Herkes büyümek ister. Kimseyi kötülemiyorsunuz. Bu çok iyi bir cevap. Peki ya işten çıkarıldıysanız? Diyelim ki şirket yeniden yapılanma sürecine girdi ve siz işten çıkarıldınız. Bunu nasıl açıklarsınız? Şöyle söylemek iyi olmaz. Bir gün ofise geldim ve insan kaynakları müdürü bana bir mektup verdi. Eşyalarımı topladım ve bugün buradayım, bu işe başvuruyorum. Hayır, bunu söylemeyin. Bunu asla söylemeyin. Diyelim ki bir oyun şirketinde çalışıyordunuz. Senaryoyu şöyle açıklayın. 5 yıldır bu oyun şirketinde çalışıyordum. Son 2 yılda bu iki oyunu geliştirmek için milyonlarca dolar yatırım yaptık. Ne yazık ki bu oyunlar beklenen başarıyı yakalayamadı ve şirket milyonlarca dolar kaybetti. Şirket bazı kötü yatırımlar yaptı ve bu nedenle bazı çalışanların işine son verildi. İşte bu yüzden bugün buradayım.
Gördüğünüz gibi, bu çok tarafsız bir açıklama. Kimseye saldırmıyorsunuz, kurban gibi davranmıyorsunuz. Sadece şirketin bazı kötü kararlar aldığını ve para kaybettiğini, bu yüzden bazı çalışanların işten çıkarıldığını söylüyorsunuz. Tabii ki, daha sonra bu durumu kendi becerilerinizle ve yeni şirkete neler katabileceğinizle ilişkilendirmeniz gerekebilir. Başka bir senaryo, belki de tutumunuz, performansınız veya kişiliğiniz nedeniyle işten çıkarıldınız. Umarım durum bu değildir ama olabilir. Eğer durum buysa, içe dönüp bazı şeyleri değiştirmeniz ve geliştirmeniz gerekiyor, çünkü aynı şeyler yeni işinizde de olacaktır. Bunları düzeltiyor olduğunuzu varsayalım. İşte söyleyebileceğiniz bir şey. Bu şirkette 4 yıldır müdür yardımcısı olarak çalışıyordum. Bu süre zarfında çok şey öğrendim ve şirketi genişlettik, yeni bölgeler geliştirdik ve benzer şeyler. Bir gün CEO, vizyonlarının değiştiğini ve yönetimde değişiklikler yapmak istediğini söyledi. Artık benim yeteneklerimin şirketin vizyonuyla uyuşmadığını düşündüler. Bu yüzden önceki şirkette öğrendiklerimi, yeni becerilerimi, deneyimlerimi ve bağlantılarımı bu yeni pozisyonda kullanmak için buradayım. İşte bu kadar. Çok basit tutun. Profesyonel davranın, konuşun ve hareket edin. Çok duygusal olmayın. Ah, neden beni işten çıkardılar bilmiyorum gibi şeyler söylemeyin. Çok mantıklı bir şekilde işte oldu, işte buradayım, işte aradığım şey bu deyin. Kimseyi kötülemeyin, kimseyi aşağılamayın. Sadece tarafsız olun. Daha sonra, mülakatçı size başka sorular soracaktır. Bu konuda çok fazla zaman harcamayın. Şirketteki tüm geçmişinizi anlatmayın. 30 saniye, en fazla bir dakikayı geçmeyin. Unutmayın, mülakatlarda neden son işinizden ayrıldınız sorusu her zaman karşınıza çıkabilir. Bu soruyu doğru şekilde cevaplamak, işverenlere sadece geçmişinizle ilgili değil, aynı zamanda geleceğe nasıl baktığınızla ilgili de önemli ipuçları verir. Her zaman pozitif, profesyonel ve büyümeye odaklı bir tutum sergileyin. Geçmişte yaşadıklarınızı bir öğrenme fırsatı olarak görün ve yeni fırsatlara açık olduğunuzu gösterin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca, aklınıza takılan başka mülakat soruları varsa veya bu konuda ek ipuçları istiyorsanız, yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kariyer yolculuğunuzda başarılar dilerim.